Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Ne video çekeceğimi unuttum, dur. Dur, ne video çekeceğimi unuttum. Neyse. Ee, ne, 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 ne. Animasyon izleyelim, evet. Ne animasyonu? Ya durun ya, ben videonun konusunu unuttum, dur. Durun arkadaşlar. beş saniye sonra gelmiyorum. Tabii ki de düşünüp geliyorum işte. Piu, durdurdum. Neyse. Şunu da kafa. Aa, video açıkmış. Dur dur dur. Video açıkmış. Dur. Durdurayım. Arkadaşlar video açıkmış. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun konusunu buldum. Önemli küçük kanallara böyle yorum yapıyorum. İyi büyürsün diye böyle güzel güzel yorumlar yapıyorum. Mesela böyle hep küçük olan isimler, genel isimler mesela. Aklıma ilk gelen şey Ahmet nedense. Ahmet. Ahmet var ya, içimden dedim kesin Ahmet Kaya çıkar diye. Neyse, kanallara girelim. Ya demin bir tane video çekmiştim ama o gitti. Hmm. Pyro Ahmet. Ya küçük kanal dedik iyi ki de ya. Ahmet. Ya herkes niye yüksek şey ya? Dur bir dur. Dur. Alperen diyelim. Arkadaşım şu an yanımda. Onun da kanal Alperen Elmas. Kanal. Hadi canım. yüz yedi. Ya düşük. Aha, kırk üç abone. Nasıl? Bir videoda nasıl Alp kırk üç abone yaptın? Çok merak ediyorum o adam nasıl yaptı. Neyse, on bir abone. Alperen. Ya insan bir video koyar. Alperen. Alperen Yücel. Ya kimse yok mu düşük abone? yirmi dört abone. Tamam, yirmi dört abone benden düşük. Ya kimse ya göster. Ya kimse video çekmiyor mu? Aa, dört abone. Bir video. Tamam, bir videosu var. Male İfşa H D. Ben ben şu an Male İfşa H D'den bir şey anlamadım.
Neyse like da atalım. Tamam geçelim. Çünkü hiçbir şey doğru anlamadım ki. Alperen K demiş. Almale ifşa H'de. Anlamadım ki bu, bu şeyi. Neyse. Aha yetmiş yedi abone. Ee, bu video bence güzel bir video olmayacak. Üf, vazgeçtim ya yapmayayım. Neyse bunu da bu videoyu atmam. Kimse yok ya. Neyse videoyu durdurayım. Hı. Hı, hı. Tamam. Durdurdum videoyu. Hatta kapattım galiba. Neyse bakmayacağım hiç. Of. Çünkü hiç kimse yok ki, baksana kardeşim ya. Bugün üç video, iki video atmak istiyorum ama ne videosu çekebilirim ki? Ne videosu? Yok ya. Ben de ne yapayım? Kanalıma girip bir şeyler yapayım. Şuradan şey çıkmasını çok istiyorum. Hadi çık. Hı. Hiç bilmiyorum neler var onun içinde. Bilmiyorum ama boş ver. Temel bilgilerim. Neymiş temel bilgilerim? Bakayım. Ya acaba ismim Peko mu koysam? Neyse o kadar alıştırdım insan. Gerçi kaç kişi? otuz dört abone. Şunun o abone hilesini gördüklerinde zaten iki üç kişi çıktı. Şu analizlerime bakayım bir de. Şu bin abone olayım da yetsin artık ya. <laughs> Para kazanmak istiyorum şu YouTube'dan. Para kazanayım da şey yapacağım. Herkes Google Play çekiliş yapayım. Uy bir ara var ya çok pis yükselmişim. Ha buradan ona live ileri ileri yapıyormuşum. Ben niye kendi kendime konuşuyorum ya? Kendi kendime. Neyse konuşayım. Yorumlara bakalım.
Vay be, çok bahsetmedim. Aa, dur dur dur. Dur. Aa, bizim Suçan. Dur dur dur. Dur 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 dur. Nereden biliyor bu? Alperen sen mi söyledin?
Neyi?
Süpücan'a YouTube kanalım var diye.
Evet.
Hmm.
Niye canlı yayında mı geldi?
Yok yok, videoma gelmiş. Neyse.
Videoda mı? Videona mı gelmiş?
Ee, video videomu görmüş. Bilmiyorum.
Şu an nereden yazıyorsun ona?
Şeyden, YouTube'dan.
Hangi YouTube, hangisi videonda?
Bilmiyorum. Aa, videodaymışım. <laughs> Dur, videodaymışım. Haberim yok. Aa, bunu kesin YouTube'a koymalıyım. Bunu kesin YouTube'a koyacağım. Hatta başlıkta. Aa. Aa, ikinci video çıktı. İkinci videoyu çıkarttık. Düşünüyordum o kadar, ikinci video olarak ne yapalım?
Yayında mısın?
Evet, şu an şey yapmışım. Ha, unutmuşum, açık unutmuşum. Şu videoları da sileceğim ya.
Hangi videondan yazışmıştınız siz?
Alperen'e şaka yaptım videosunda. Daha demin çektim.
Alper ne? Alper ne ne lan?
Alperen'le.
Yok yok.
Ne?
Alper ne yazmışsın?
Alper. Aa, yanlış yazmışım video. Neyse şimdi videoyu bitireyim. Arkadaşlar videoyu açık unutmuşum. Video çekti diyelim, ne yapalım. İyi ki de iki kat iki dakika geçmemiş ha. iki dakika gitseydi on dakikalık video anca yapabiliyordum. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar.
Şey kanka ben tuvalete gidiyorum.
Gerçi video videonun acaba nerele, nerelere çekti? Bilmiyorum da nerelere çekti.
Canlı yayın açsana oğlum. Subican da canlı yayın izlesin.
Yok yok. Ee, dur şu videoları sileyim. Neyse.
E, eğer Subican'la konuşuyorsan Alperen Elmas canlı yayın aç kanka.
Yok, daha videodayım, çık. Videodayım şu an. Neyse şunları silelim. Çünkü karışıklık oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Öyle bir hayırlı videoymuş. Nasıl? Allah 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 Allah. Tamam. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Az sonra video gelmiştir. Hatta şu an izliyorsanız video gelmiştir. Hadi görüşürüz. Bitti değil mi? Ha yok. Bir... Ya bak yine unutuyordum. Görüşürüz.